Sevgili dostlar merhaba. Bu yayınımızda Mogan Enerji'ye bakacağız. Sizlerden gelen bir hisse senedi. Hissenin görüntüsü olumlu. Siyah çizgiyle belirttiğim yükselenin en sonunda üzerine atabildi. Burada bir müddet destek aldığı, oluşturduğu trend çizgisini, yukarı yönlü bakan o destek trend çizgisini. Bakın şurada kaybetse de üzerine atıyor ama güçlü görüntü veremiyor tabii. Tekrar bir aşağıya vuruyor. İşte bu vurduğu yerden itibaren hafiften yükselen turuncu renkli trend çizgimizi oluşturuyor. Bakın şu taban hareketleriyle bu turuncuyu oluşturuyor. Yani biz Mogan Enerji için kötü bir senaryo çizersek beyaz bölge birinci istasyon 10,40, 10,53 ki burayı da buranın üzerinde sekerken şu minik tepelerin oluşturduğu ve sonrasında da kaybettiğinde tekrar denemek istediği işte bu aşamada burayı oluşturuyor, yani 10,40, 10,53. Burası destek olabilir çünkü zamanında güçlü bir direnç olarak çalışmış. Destek olabilir ama diyelim ki kaybetti. Turuncu banttan da 9,90 gibi kabaca. Oradan da dönebilir. Şimdilik çok uğraştığı, tekrar üzerine atmak istediği şu siyah renkle belirttiğim trend çizgisinin üzerinde. Peki zorlanır mı? Bakın şuradaki tepeler var ya, yani kabaca 11,22. Zaten şu an bakın oralarda. Fiyat akışları canlıyken paylaşıyorum. 11,23 oluyor, 22 oluyor. Gün içinde kaybedebilir. Hatta tekrar trend çizgisinin altına tekrar bir deneme yapabilir. Ama kötü senaryoda beyaz bölge, daha kötü senaryoda turuncu bant. Dediğim gibi 9,90, 9,92, 9,93 gibi daha aşağısını beklemiyorum. Daha aşağısını beklemiyorum. Oralar iyi alım fırsatı olur. Beyaz bölgeyle birlikte turuncu bant iyi alım fırsatı olur. Oldu da şuradaki iki tepenin oluşturduğu 11,20'li, 11,22'li gibi o bölgeyi oldu da aştı diyelim. 11,90 şurada destek olarak bakın çalışmış. Sağlam bir direnç olarak karşısına çıkacak. Devamında da beyaz bölge. Aşılması kolay bir bölge değil. Onu söyleyeyim yani bu beyaz bölgenin aşılması biraz karını ağrıtabilir. Devamında güzel hedefler var. Beyaz bölgenin aşılmasıyla 15,67, 17,18 bulunduğu yerden özellikle beyaz bölge ve turuncu bant yaparsa şuralar çok iyi. Şurası çok iyi kar getirir. Burası da o kadar kolay aşılacak bir bölge değil. Devamında 18, 19 bölgesi 18-19 bölgesine ulaşması buraya ulaşmasından daha kolay olur. Yani şu bölgeyi bir aşabilirse 18-19'u kolay görür diye düşünüyorum ki burası da zorlayacaktır. Devamında da yani burayı aşması da zor olacaktır. Ulaşması zor olmayabilir ama aşması zor olacaktır. 23,36, 26,50 satışların geleceği bölgedir. Bunlar benim yorumlarımdır. Tabi daha yukarılara var. Bu bölgelerin her biri sırasıyla belki de görülecek. En azından şu iki bölge, en azından bence bu iki bölge görülecek. Fakat önümüzde tabi engeller var. İlk önce şu iki tepenin oluşturduğu direnci bir aşması lazım. İşte 11,20 ile 11,26 ya da 11,25 aralığı gibi o güçlü bölgeyi bir kırması lazım. Mesela şu an zorlanıyor. 11,19 oluyor, 11,20 oluyor. Fiyat akışları canlı. Hatta trend çizgisini bakın kaybedebilir. Yönünü hafiften aşağıya çevirmiş durumda. Dediğim gibi beyaz bölge ve turuncu bant alım bölgesi olur. Yani muhtemel buraya bir sarktığında görürseniz 10,40, 10,53. Burada heybenizi doldurabilirsiniz. Daha kötü senaryoda da şu turuncu bandı kırmasını kesinlikle beklemiyorum. 9,90, 9,93, 9,92 gibi işte. Oralara sarkarsa o da oldukça ucuzdan yakalama şansı vermiş olur. Durum bu sevgili dostum. Umarım anlaşılmıştır. Hissenin genel görüntüsü gayet olumlu. Siyah renkle belirttiğim trend çizgisini kaybetse bile hissenin görüntüsünü bozmaz. Gayet olumlu. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.